Her birinize yeni bir günden tünaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, az önce uyandım. Saat 1 arkadaşlar, öğlen 1. Dün gece hiç uyuyamadım. Dün uykumu aldığım için yine uykusuz her gece başladı yani. Uykusuzluk zor arkadaşlar. Gün içinde de uyuduğum için gece uyuyamıyorum sabaha kadar. Yarım saatlik uykuyla duruyordum gece. Sonra Akın gelince tekrardan yattım. Saat 9 gibi 1'e kadar uyumuşum. Maşallahımız var. Yani yediğimize içtiğimize dikkat etsek uykudan kilo olacağız gibime geliyor. Öyle Akın uyuyor. Badesu yeni uyandı. Ben de hemen çay demledim. Biraz geçe kaldık bugün yine ama olsun, sağlık olsun, ne yapalım. Uykusuz günlerin tadını çıkarıyoruz, öyle diyelim. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Hava buz gibi, yağmur yağıyor. Az önce annemle konuştum. Safranbolu'ya sabah saatlerinde kar yağmaya başlamış. Şu an durmuş ama bir yağıyor bir duruyormuş. Buraya da gelecek ama ne zaman bakalım. Hep 0 derece, 1 derece, eksi 1 derece. Gelsin de şöyle biz İstanbul'daki gibi yağsın böyle lapa lapa. Çıkalım oynayalım. Vallahi doyamadık kara bu sene. Bugün menüde ne var derseniz, dün geceden kuru fasulye suya koyduydum. Yanına bir pilav, turşu diye düşündüm. Bir de çorba yaparım. Başka ne yapacağım? Onlar yeter gelir ya. Başka bir şey yapmama gerek yok. Yoğurt da var evde. Güzel gider yani kuru fasulyeyle pilavın yanına. Ben birazcık da haşlıyorum onu. Çünkü düdüklü tencere kullanamadığım için normal tencerede haşlıyorum. Şöyle bir suyunu falan akıtıyorum, kara suyunu. Ondan sonra tekrar suya koyuyorum, tekrar haşlıyorum falan filan işte. Yani menüyü de kafada belirledik dün akşamdan. Onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir güzel kahvaltımızı yapalım. Geçe kalan kahvaltımızı. Ondan sonra günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım.
Çok şükür karşınıza gelebildim arkadaşlar. Kendime de şöyle hemen bir Nescafe yaptım. Yemeğim pişiyor. Kuru fasulye çok güzel kokuyor. Böyle birazcık içine ben pul biber de koyuyorum arkadaşlar. Tuz ve pul biber. Yakışıyor yani pul biber. Pilavı da biraz geç yaparım. Daha erken pilav için. Saat bu arada 3.30 olmuş biliyor musunuz? Valla saatin hiç farkında değilim. Akıp gidiyor zaman. Bir de bir de kalktım, geç kalktım. Ama yine iyi yetiştirdim yani kuru fasulyeyi. Yağmur yağıyor. Kar gelmedi gitti. Onu bekliyoruz. Ama gelmiyor. İstanbul'a ne güzel yağıyor. Vallahi hayranlıkla seyrediyorum. Instagram'da paylaşmışlar, YouTube'da var. Çok güzel kar yağıyor. Akın da uyandı. Kahve falan içti. Şimdi Badecik'le salonda oturuyorlar. O da sağ olsun süpürge tuttu her yere, yardım etti bana. Benim boğazlar yine gitti arkadaşlar. Vallahi evin içinde hasta oluyoruz. Ben de anlamadım. Hava kuru geliyor herhalde. Sıcak. Evin içi çok sıcak. Bir de 2 gündür biliyorsunuz üşüme titreme var bende. Halen daha geçmedi yani rahatsızlıklar. Bu salgınlar bu sene uzun sürecek gibi gözüküyor. Öyle yani. Bize durumlar böyle. Bir makine çamaşır attım şimdi, onlar yıkanıyor. Bulaşık makinemi boşalttım. Sabahki kirli bulaşıkları yerleştirdim. Tezgahımın üstünü topladım. Dedim artık 5 dakika oturacağım yani, sanki çok iş yaptım da yoruldum. Geç kalkınca, tekrardan uyuyunca insan sersem gibi oluyor. Şu anda halen daha uykum var yani. Yatsam uyurum herhalde. Öyle yani. Şimdi şu kahvemi içeyim. Ondan sonra artık pilavı yaparken beraberiz. Şimdi hemen kuru fasulyemi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle dolaptan bir tane tabak çıkarttım. Dökmeden koyabileceğiz mi bakalım. Bade terliklerin nerede anneciğim?
Ne yapıyorsun?
Birazcık döktüm ama olsun. Anneciğim çekil oradan.
Arkadaşlar merhaba.
Birazcık suyundan da koyalım. Şöyle. Bakın efsane oldu.
Evet arkadaşlar, pilavı yapacaktım ama Akın dedi çok erken dedi. Akşama doğru yaparsın Sevgi dedi. Bir tabak kuru fasulye o yedi, bir tabak ben yedim. Akşama da yeriz. Badeciye ne yaparım bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Artık ne isterse onu yer. Pilavı paylaşacaktım sizinle ama biraz dedi geç yap Akın. İyi dedim. Öyle. O zaman ne yapalım? Veda edelim artık. Birazcık dinlenmem gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.